Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Oğlumla birlikte size bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Merhaba. Bilmiyorum.
Pırasa sarması yapıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen malzemelerimizi sayıyoruz. Burada güzelce yıkayıp dış kabuklarını ayıklamış olduğum küçük küçük yaklaşık beş parmak kalınlığında doğramış olduğum pırasalarım var. bir buçuk kilo pırasa kullanacağım arkadaşlar. Ana malzemelerimizden üç su bardağı pirincimiz var. Bunu güzelce ölçtüm, yıkadım, süzdüm. Şu anda kullanmaya hazır vaziyette. Bir çay bardağı sıvı yağımız olacak. Bir bayağı büyük boy bir domatesim vardı arkadaşlar. Eğer sizin domatesiniz küçükse iki domates de kullanabilirsiniz. Ee, ana malzemelerimi yine söyleyeyim. İki tane orta boy soğanım burada mevcut. Ee, iki tane sivri biberim var doğramış olduğum böyle yeşil biberi.
Böyle böyle yağımız var arkadaşlar.
Evet. Burada da benim yazdan daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Ee, koymuş olduğum taze reyhanım ve taze maydanozum var. Buzluktan çıkardım arkadaşlar. Yarımşar demet diyebilirim buna da. Yine de damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ee, baharat olarak da böyle birer çay kaşığı karabiber, kimyon ve tuzum var. Ee, biz biraz acı sevdiğimiz için iki tatlı kaşığı pul biber, bir buçuk tatlı kaşığı da nane kullandım. Kuru nane. Yine damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ee, lezzet verecek olan ana malzemelerimizden aslında birisi de bir buçuk yemek kaşığı toz şeker arkadaşlar. Toz şekeri mutlaka kullanın. Özellikle pırasa işin içine girdiğinde şeker kesinlikle olmazsa olmaz. Burada da bizim Kahramanmaraş yöresinde çok fazla kullanılan sumak şurubu, e, sıvı sumak var arkadaşlar. Ben bir yemek kaşığı bundan kullanacağım. Oldukça keskin bir ekşidir. Eğer sizde bu yoksa e, limon tuzu da kullanabilirsiniz. Yine damak zevkinize göre limon da kullanabilirsiniz. Ya da toz sumağı sulandırıp ekşi haline getirebilirsiniz. E, ocağımda da bu arada kaynamakta olan tuzlu suyum var arkadaşlar. Pırasalarımı hemen gösteriyorum. Şuradan alıyorum. Şöyle yarısına gelecek şekilde, tamamına değil yarısını kesik atıp bırakıyorum arkadaşlar. Ben birkaç tanesini yapmıştım. Birkaç tanesi kalmıştı. Bunları da hemen size göstereyim. Şöyle ortadan kesik attım. Ve kaynar suyumuzun içine bırakıyorum.
Bıraktık.
altı yedi dakika, çok fazla değil. Pırasalar kendini salana kadar, böyle hafiften yumuşayana kadar pırasalarımızı sıcak suya ekliyoruz. Şöyle bir altını üstünü çevirerek yaparsanız kevgirle alttakiler üsttekiler de en azından birbirine geçmiş olur arkadaşlar. Şöyle alttakiler çok yumuşayıp üsttekiler sert kalmasın. Bakın hemen dağılıyor zaten. Hemen kendini bırakıyor pırasalar. altı yedi dakika bunlar haşlanacak. Biz de bu arada iç malzememizi hazırlamaya geçiş yapabiliriz. Şöyle.
Koyacak mısın anneciğim malzemeleri?
Durdurdunuz mu?
Hayır, devam ediyoruz. Koyacak mısın? Dök bakalım. Evet, şöyle yapalım. Soğanımızı, biberimizi ekledik. Domates. Geliyor musun Kayhan? Evet. Şöyle yapalım. Kalanını da sıyırayım ben yine.
Bence çok güzel olacak.
Evet.
Ya bu tahmin et, tahmin etmiştim bunu koyacağımı da.
Reyhan ve maydanozumuz. Evet, değil mi?
Tahmin etmiştim.
Peki sen sarmayı seviyor musun?
Hı hı. Normal sarma yapsaydın niye bu kadar uğraşıyoruz?
Pırasa. Pırasa sarmasını seviyor musun?
Hayır.
Aa, <laughs> gerçekten mi?
Anne bunu ben tek başıma koysaydım.
Baharatlarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar pırasa yemeyen çocuklar için ya da yetişkinlerde de öyle. Pırasa çok sevilen bir sebze değildir maalesef ama bir o kadar vitaminli ve lezzetlidir.
Anne ver bunu ben tek başıma.
Yemeyen çocuklarımıza da yedirmek için güzel bir fırsat aslında. Sarma da gerçekten hiç belli olmuyor ve inanılmaz lezzetli oluyor.
Ben, anne bunu ben tek başıma koyayım, bırak.
Şeker. Dök anneciğim. Tamamdır. Yağ az gelebilir. Ee, yağını yine dediğim gibi aslında baharatlar, ekşiler, acılar sizin biraz da zevkinize kalmış arkadaşlar. Kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz bunu.
Ben karıştırabilir miyim? Ben karıştırabilir miyim?
Tamam, beraber karıştıralım mı?
Anne ben karıştırsaydım.
Evet arkadaşlar, oğlum iç malzemeyi hazırlarken ben hemen bardağıma bir çay bardağı daha yağ bıraktım. Ee, yani bu şekilde de olabilir ama biz birazcık fazla yağlı seviyoruz. Bence sarmaya dolmaya da biraz ekstra yağ yakışıyor açıkçası. Ondan dolayı ben bir bardak daha ekledim. Toplamda iki çay bardağı sıvı yağ kullanmış oldum. Bu arada malzeme listesine göstermek için unutmuş olduğum bir buçuk yemek kaşığı biber ve domates salçası karışımım var. Burada da üç diş ezilmiş sarımsağım var. Bunları da tabii ki hemen ekliyorum malzemelerime. Evet, tekrar karıştırmaya devam ediyoruz.
Ee, salça olmazsa olmaz arkadaşlar. Salça neydir? Sa- sarmanın en güzel yanıdır.
Değil mi? Lezzet veriyor değil mi anneciğim? Evet, salçayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, bütün sebze karışımımıza pirinçlerimizi de ekliyoruz. Dökmeden <laughs> karıştırıyoruz arkadaşlar. Oğlum da bu konuda bana yardımcı oluyor. Teşekkür ederim anneciğim. Bu arada ben de ekşi, bakın böyle dediğim gibi şurup kıvamında olduğu için arkadaşlar oldukça da katı.
Rica ederim.
Tabii ki bunu tabağımda bırakmayacağım. Çok azıcık su damlatıp.
Vay, daha güzel oldu rengi arkadaşlar.
Evet, değil mi anneciğim? Karıştır bakalım. Evet, ekşimizi de çok azıcık su damlattığım ekşi şurubumu da tamamen ekledim.
Ben de karıştırayım mı anneciğim?
Hayır, hayır. Ben karıştıracağım arkadaşlar.
Tamam, sen devam et karıştırmaya o zaman.
Arkadaşlar annem başka şeyler yapsın. Biraz da ben karıştırayım.
Tamam, seni bekliyoruz anneciğim. Seni bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Şu beyazları iyice yedirelim de.
Evet arkadaşlar, artık sarma işlemimize geçebiliriz. İç harcımız hazır. Oğlum artık tadım testini tamamladıysa nasıl olmuş anneciğim? Güzel mi? <laughs> Afiyet olsun. O zaman hemen pırasalarımı da bakın göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle kendiliğinden ayrılıyor. Sadece tek bir püf nokta var. Normal böyle kuru soğanda olduğu gibi şöyle içinde bir zar var arkadaşlar. Bu zarı almazsak eğer böyle ağzımıza gelebilir, bizi rahatsız edebilir ya da, ya da o lokum gibi görüntüsünü değil de bir tık daha böyle ağzımıza geldiğinde bizi rahatsız edebilir. Onu almamızda fayda var. Çıkarabiliyorsanız eğer, bakın zaten o zar kendiliğinden soyuluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Arkasına yapışmış diğerinin. Evet, böyle şu zarı alırsak eğer bizim için çok daha faydalı olacaktır. Şöyle bırakıyoruz.
Arkadaşlar bence siz de yapın, çok güzel oluyor.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim, şifa olsun inşallah.
Buradan bilmeyenlere sesleniyorum.
Şöyle bir parça koydum. Bir parça da buna bıraktım. Çok fazla yeşil kısımlarını almamaya çalıştım. En yeşil hali burası. Özellikle ilk bunu gösterdim arkadaşlar. Biraz fazla bile olmuş. Çok kenarlara aşırı yaklaştırmadan küçük küçük fark bırakalım yanlarında. Şöyle yarımşar parmak ki çok fazla piştiğinde taşmasın. Zaten sarması çok kolay bir sarma. Bakın bu şekilde ilkini sardık bile. Hemen ikinciyi de gösteriyorum. Bakın bir tane de beyaz olanlardan. Beyaz olanlar da yine aynı oranda rahatlıkla sarılabiliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın böyle lezzetli. <laughs>
Bakın şimdi arkadaşlar bana çevir. Bana bir kamera çevir.
Oh, afiyet şifa olsun kuzuma. Döktük mü? Olsun, temizleniriz, hiçbir şey olmaz. Mutfakta kirlenilebilir değil mi? Evet, hemen beyaz kısımlarını da gösteriyorum arkadaşlar. Yine bakın çok azıcık aralarda boşluk bıraktım ki piştiğinde şişecek pirinçlerimiz, çünkü o payı bırakarak şöyle bakın incecik kalem gibi sarmalarımız oluyor. Hepsini de aynı boyda kesmeye dikkat ederseniz eğer daha böyle tek nizam, daha şık bir görüntüsü olacaktır arkadaşlar. Biri büyük biri küçük olmazsa bakın görelim son bir. <laughs> Tenceremizde düzenleyeceğim. Son pişerkenki halini de sizinle paylaşarak o haline gelene kadar ben bir geri çekileyim. Sarmalarımı tamamlayıp dönüyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırasa sarmalarımız bakın böyle tencereye çok güzel bir şekilde düzenledim. Artık hazır pişmeye. Şöyle iç harcını yapmış olduğum kabım hala burada. İçerisine birazcık sumak ekşisi bıraktım. Biraz da tuz atacağım arkadaşlar, suyunu hazırlayabilmek için.
Ekşisini ve tuzunu da suya ilave ettikten sonra özellikle bu kabı kullanıyorum ki içinde kalan yağlar e, ya da lezzeti tam olarak birbirine bütünleşsin. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben yaptığım bütün detayını göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum, bu şekilde tüketiyorum. Size de birebir aynısını göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bakın böyle yaptım. Kaynar suyumuz e, çaydanlığımda kaynatmıştım. Şöyle de bir güveç kapağım var benim arkadaşlar. Güveci kırılmıştı, kapağı elimde kaldı. Zaten böyle üzerine bir ağırlık koymak gerekiyor ya. Tam tencereme göre ben şöyle yerleştiriyorum. Sizde böyle bir kapak yoksa onun yerine bir pasta tabağı ya da tencerenize uygun bir tabakta kullanabilirsiniz. Ama mutlaka üzerine ağırlık bırakın. Şöyle de bu suyumdan miktar e, verirsem yanlış olabilir. Şöyle baktığım zaman tencerenin kenarlarından hafif görünüyorsa tekrar kapağı kaldırabilirim hatta size göstermek için. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Üzerine geçmedi. Hafif suyumuz göründü. Bıraktım. Ağırlığı da koyunca kenarlardan su görünüyorsa artık ideal kıvama gelmiş demektir. Artık ocağımın altını yakıyorum. Olabildiğince kısık ateşte ağır ağır pişiriyorum arkadaşlar. Yaklaşık kırk dakika sürecek. Ee, ama eğer biraz altını hızlı açıyorsanız ya da ocağınız fazla yanıyorsa eğer yarım saatin sonunda kontrollü bir şekilde yapmanızda fayda var. İstediğiniz kıvamda pişirdikten sonra da sunum için karşınıza gelelim inşallah. Evet arkadaşlar, pırasa sarmamızın son haliyle karşınızdayız. Yani pırasa sevmeyene bile sevdirecek harika bir lezzet. Denediğinizde kesinlikle bana hak vereceksiniz. Deneyip yapanlar ya da yapmayı düşünenler yorumlar kısmına fikirlerini de yazarlarsa beni çok mutlu etmiş olurlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.